Allah bizi susanlardan eylesin. Evet, bir tane hadis ezberleteyim size. Men samete nece. Bu kadar. Men samete nece. Ne demek? Kim susarsa kurtuldu. Men samete nece. Var mı ezberleyen? Recep söyle bakalım.
Men samete nece.
Ne demek?
Kim susarsa kurtuldu.
Elhamdülillah ya. Bak bir hadis. Türker neydi?
Men samete nece.
Evet bak bir hadis ezberledik ya. Mehmet illa bana sormadın diyor.
Men samete nece.
Ne demek?
Kim susarsa kurtulur.
Evet. Şu hadisi ezberledik, aklımızın bir köşesinde kalsın. Men samete nece. Kim susarsa kurtulur. Susanlar kurtulur. Allah bizi, Ali Osman abi, hadi sen de deve.
Men samete nece.
Evet. Ne demek abi?
Men samete.
Kim susarsa kurtulur.
Ha.
Kim susarsa kurtulur. Allah bizi kurtulanlardan eylesin. Yani susanlardan, susabilenlerden eylesin Allah Celle Celaluhu bizleri.